Şuradan ya da aynen böyle. Diğer kardeşlerin de gelsin. Hoş geldin. Gel.
Ik wil ook klein zijn.
Adın neydi? Semih. Aa, adaşımsın. Ben de H yok sadece. Yaşın kaç? Yaşın. Kaç yaşın?
8.
Senin adın ne? Bir daha söyler misin?
Ahmet.
Ahmet, hoş geldin. Senin adın ne?
Belinay.
Evet. Küçük arkadaşlarıma kocaman bir alkış alabilir miyim? Teşekkürler. O zaman tek tek mi sarılalım, hep beraber mi sarılalım? Nasıl yapalım? Tek tek sarılalım, değil mi? O zaman sahne bitince bir daha kucaklaşırız. Olur mu? Şöyle sizi annenizin babanızın yanına tekrardan indirelim. Buradan, buradan. Gel, böyle gel.